Bu videodaki konumuz sonbaharın simgesi haline gelen balkabağı. Balkabağı sofralarımızda tatlıdan tuzluya birçok yemekte kullanılıyor. Peki faydaları neler? Balkabağının faydalarına geçmeden önce içeriğiyle başlamak istiyorum. Balkabağı besin içeriği açısından oldukça zengin bir besin. Özellikle A vitamini, C vitamini, E vitamini ve K vitamini açısından oldukça zengin. Aynı zamanda içerisinde bakır, demir, magnezyum ve potasyum gibi mineralleri de bulunduruyor. Adının balkabağı olduğuna bakmayın. Aslında şeker oranı o kadar da yüksek değil. yüz gramda ortalama üç gram şeker içeriyor. Bu da çoğu sebze ve meyveye göre düşük bir oran diyebiliriz. Aynı zamanda bal kabağının glisemik indeksi de düşüktür. Yani şeker hastaları da güvenle tüketebilir. Balkabağının içeriği bunlarla da sınırlı değil. Yüksek oranda antioksidan içeriğine de sahip. Özellikle beta karoten açısından oldukça zengin. İçerdiği beta karoten ona rengini veren bir antioksidandır diyebiliriz. Peki balkabağının faydaları neler? Antioksidan açısından zengin olması, içerdiği beta karotenlerin vücudumuzda A vitaminine dönüşmesi onu bağışıklık sistemimiz için olmazsa olmaz bir besin haline getiriyor. Yani balkabağı bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. Yani sonbaharın simgesi olan balkabağı sizi birçok enfeksiyondan koruyor. Balkabağında bulunan karotenoidler sizin göz sağlığınızı koruyor. Özellikle beta karoten göz retinası üzerinde koruyucu bir etkiye sahip. Aynı zamanda balkabağın içerisindeki diğer antioksidanlar da yaşa bağlı maküla dejenerasyonlarının gelişmesini önlüyor. Yani balkabağı göz sağlığınızı koruyor. Balkabağının diğer bir faydası kalbinizi koruması. İçerdiği yüksek lifler sayesinde kötü kolesterolün düşmesine, iyi kolesterolünüzün yükselmesine yardımcı oluyor. Yani balkabağı L D L kolesterolü düşürüp H D L kolesterolü artırıcı etkiler gösteriyor. Bu da kalp sağlığınızı koruyor. Aynı zamanda balkabağın içerisindeki antioksidanlar vücuttaki oksidatif stresi azaltarak enflamasyonu önlüyor. Bu da uzun vadede kalp hastalıkları riskini azaltıyor. Balkabağın içerisindeki potasyum kan basıncını düşürmede oldukça önemli bir mineral. Aynı zamanda damar elastikiyetini de sağlayarak kan akışını rahatlatıyor. Özetle balkabağı kalbinize iyi geliyor. Balkabağın içerisindeki lifler sizin sindirim sağlığınızı destekliyor. Aynı zamanda balkabağının yüksek lif içermesi kan şekerindeki ani yükseklikleri de önlüyor. Bu da sizin metabolik sağlığınız açısından olumlu etkiler gösteriyor. Aynı zamanda içerisindeki beta karoten hem vücuttaki yağlanmayı önlüyor hem de kan şekerinin daha dengeli dalgalanmasına yardımcı oluyor. Özetle balkabağın içerisindeki bileşenler sizin metabolik sağlığınızı koruyor. Balkabağın içerisindeki lifler kan şekeri dalgalanmalarınızı önlüyor dedik. Aynı zamanda sizi daha tok tutuyor. Yani balkabağı kilo vermenize yardımcı oluyor. Sağlığınız için kanıtlanmış olan Akdeniz tipi beslenme gökkuşağı diyetini de içeriyor. Balkabağı da bu gökkuşağı diyetinin en güzel renklerinden biri. Beslenmenize eklemenizi öneriyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bal kabağını öneriyoruz ama bal kabağını nasıl tükettiğiniz çok önemli. Bu videodan sonra sakın kabak tatlısına koşmayın. Bal kabağını en sağlıklı şekilde tüketmek istiyorsanız onu buharda pişirin ya da haşlayın. Üzerine tahin ve cevizle bal kabağı tatlısından çok daha güzel bir tat elde edeceksiniz. Bu videomuzda bal kabağının faydalarından bahsettik. Sonraki videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.